Kerem Bey kuş sevgisiyle eşi Meryem Hanım'ı nasıl çileden çıkaracak?
Sen ne yapıyorsun burada, almışsın kuşları eline?
Ya kuşların...
Bu ne Allah? Kerem bu ne ya?
Ya ne yapayım?
Ya senin güzel bir şeyin yok mu ya?
Elbise?
Git şu üstünü başını değiştir ya.
Dolu elbisem var. Ya bırak.
Merve Hanım'la Kerem Bey'in kıyafet kavgası nasıl bitecek?
Ayakkabı bunu mu giyeyim yoksa başka ayakkabı giyeyim mi? Spor giyeyim istersen.
Böyle yapma ya. Şu, şu an bile karamsarım yani, ben gidiyorum ama keyifli gitmek istiyorum ya. İyice beni asabi ettin yani.
Güne gergin başlayan Merve Hanım ve Kerem Bey yol boyunca neden tartışacak?
Kerem, gittiğimiz yerde de böyle asabi olmaya devam etmeyeceksin değil mi? Bana böyle bağırmaya devam etmeyeceksin değil mi?
Ya gülüm, farkında mısın? Şu an bile gülüyorum. Asabilikten eser yok.
Ya zaten şu hali beni daha çok sinirlendiriyor.
Ama sen her şeyime sinirleniyorsun. Ondan da ben deli oluyorum.
Kerem Bey eşi Merve Hanım'ı sofrada nasıl susturacak?
Sen bu hareketi yapmazdın.
Ya bebeğim sen susar mısın? Ha?
Her ne kadar öyle de olsa
Şu an sen konuşurken eşin lafını kesse ne dersin? Ne dersin?
Ee, yani
Susarsın.
şu an bana yaptığın gibi.
Susarsın.
Merve Hanım eşine nasıl isyan edecek?
Bir dakika, konuşmama izin verir misin?
Ya o konuş.
Burada ortam içindeyiz diye böyle konuşma Kerem. Normalde böyle bir şey yapmıyorsun.
Ha.
Lütfen Kerem, istemiyorum böyle bir şey.
Al gülüm.
Kerem lütfen bırakır mısın?
evet, tep
Kerem Bey sohbetin ortasına limon sıkacak.
tuz yiyorum.
Bak bak böyle sıkıcın. Anladın mı? Ondan sonra böyle.
Kamil Bey ile Kerem Bey arasındaki tartışma büyük gerginliğe sebep olacak.
Siz şurada bile bak görgü kurallarından bahsediyorsunuz.
Bir, bir sessiz ol. Bir sessiz ol. Lütfen bak ben sana,
Bir kişi konuşurken lafına girilmez. Yemeğe girmeden önce bir şey sormak istiyorum.
evet söyle bakalım. Sor.
Şimdi ben bunu nasıl yemem lazım?
Sor. Senin onu e, kendi tarzında yiyebilirsin.
Değil yani.
Resmen yani kalktı gitti masadan.
Heyecanlı bir gün. Öncelikle Çekmeköy'de yaşayan Merve ve Kerem Oral çiftinin evinde neler oluyor bir bakalım.
Baboş. Çıkış. Babacık. Babacık. Gel. Gel oğlum gel gel gel. Sizi anneniz sevmiyor mu la? He, siz ona bakmayın. O sizi koysa hemen kaçar gider.
Kerem Bey'in kuşlarıyla aşk yaşadığını gören Merve Hanım haliyle çılgına dönüyor.
Sen ne yapıyorsun? Ha? Babacık.
Kerem bu ne hal?
Ne oldu?
Sen ne yapıyorsun burada, almışsın kuşları eline?
Ya kuşların kuşları hallediyordum ya.
Bu halinle hala üzerini giymemişsin Allah aşkına ya. Geç saat.
Ya bir dur, tamam tamam gideceğiz, ne acele ediyorsun?
Tamam da bir saate bak ya.
Bunlar da hayvan. Ama bunlar benim kuşlarım.
Görmüyor musun üstüm başımı giyindim, kahveleri bile yaptım yani.
Kerem Bey'in sportif kıyafetini katiyen kabul etmiyor Merve Hanım.
Kerem git ve üzerini değiştir. Böyle gidemeyiz, olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Ya sen hiçbir şeyi beğenmiyorsun ki ama.
Böyle gidilir mi ya? Hayır öyle bir şey olmaz. Yakışabilecek bir şey giy. Git üzerini değiştir çabuk.
Tamam gideyim.
Çabuk bırak ya, biri aşk biri garip, ben de garip avcılarıyım ya.
Ama onlar benim kuşlarım. Onlara karışmazsın.
Bıktım bunların elinden de bıktım. Hep bunların yüzüne böyle şeyler yapıyorsun ya. İşin gücün yok, bunlarla uğraşıyorsun.
Kerem Bey içeri gidince Merve Hanım da kuşlarla dertleşmeye başlıyor.
Oğlum ne olacak böyle ya? Bu babanız hep sizle sizle. Hiç bana vakit ayırttığı yok.
Ne yapıyorsun sen ya? Benim kuşlarıma beni mi kötülüyorsun? He? Yok oğlum yok, siz onu dinlemeyin. O sizi sevmiyor zaten.
Sana ne kuşları seni kötüleyeceğim ya. Her şey ortada.
Ama ne yapıyorsun? E, giyindim aha.
Onlar da farkındalar olayın. Onlar da farkındalar.
Bak beş dakika sürdü mü ama? Ama beş dakika sürdü mü?
Bu ne Allah? Kerem bu ne ya?
Ya ne yapacağım?
Ya senin güzel bir şeyin yok mu ya?
Elbise.
Git şu üstünü başını değiştir ya.
Dolu elbisem var. Ya bırak Allah'ına ya. Her şeyi beğenmiyorsun zaten. Her şeye bir mahana.
Kerem git şu üzerini değiştir. Böyle olmaz. Ben seninle böyle gitmem. Ya kuşlarla giderim, seninle gitmem.
Kuşlar al git. Kuşlar al git.
Tamam kabul sen, ben gidiyorum. Saatimiz geldi. Hadi Kerem.
Ya git.
Hmm, bilmiyorum, bakacağız.
Ne yapacağız hayatım ya? Nasıldır gideceğimiz arkadaşlar?
Göreceğiz. Yani ee, yeni tanışacağımız bir aile olduğu için bilmiyorum, sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Şener çiftinin mutfağında telaş başlamış bile. Heyecan var mı Bülent Bey?
Olmam mı?
Olma mı?
Hem de çok.
Bu arada başlarken hemen böyle e, hızlı davranalım ki sonlara doğru yetişelim.
Bugün misafirlerinize neler hazırlayacaksınız?
Patlıcan kebabı yapacağız.
Patlıcan kebabı. Ondan sonra
Bu arada patlıcan kebabı normalde Antep yöresine ait bir yemeğimiz.
Antep Hatay, canım Çukurova bölgesi.
Evet, e, o yüzden biz bugün daha çok Hatay, Bülent'in e, yöresinden gidiyoruz galiba.
Malatyalı olmasına rağmen Hatay yemekleri yapacağız, göreceğiz.
Ama gerçekten ben Hatay sofrasına aşığım diyebilirim. On numara yemekleri var. Ama eğer e, ağır eleştiri...
Allah Allah Allah.
Ha, tamam, çok güzel oldu.
Tam sırasıydı şimdi.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Ya ya şu tornavida versene bana canım ya kızacağına iki saat.
Daha ilk dakikadan Bülent Bey bir aksilik yarattı Lida Hanım.
Kesinlikle öyle. Bülent'in e, aksilikleri meşhurdur aslında.
Zaten hep öyle oluyor biliyorum. Oy oy oy. Meşhur mu?
Evet.
Bırak, teşekkür ederim güzel iltifatına.
Elinizden tamir işleri geliyor galiba Bülent Bey.
Tamir etmeyi evet çok severim. Ee, küçükken de küçükken de böyle radyoları falan açar.
Asıl mesleğidir.
Ondan sonra bozardım. Hatta fazla vidaları çıkardı. Bunları fazla takmışlar derdim kendi kendime. Ama seviyorum yani. Göründüğü gibi. Hemen kızmana şey gerek kalmadı canım.
Madem bu kadar kolaydı, günlerdir neden tamir etmediniz Bülent Bey?
Ben e, geçen burada ev, ev temizledim bayağı bir. Ondan sonra dedim ki Bülent bak burası oynuyor, düşecek bu. Fakat Bülent e, biraz sanırım duyarsız mı desem acaba?
Başlamışken işi Bülent Bey'i anlatmaya devam ediyor Lida Hanım.
Bülent rahatına biraz düşkün biri. Ben oldukça gezmeyi seven. O da o da oldukça ev, aslında e, normalde benim ev kurdu olmam gerekirken <laughs> ben gezmeyi seviyorum.
Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri ya?
Bülent daha çok e, evde oturmayı, Evde vakit geçirmeyi seviyor. Ama şşt, <laughs> ne oluyor?
Hiç senin kul- ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu canım?
Bülent Bey'in bu küçük uyarısına papuç bırakmıyor Lida Hanım.
Hani
Peki bunun e, dönüşü de olacak. Elektrik, su.
şuradan da işini çabuk bitir de artık ben de başlasam diyorum.
<laughs> Tamam, ben zaten şu anda e, hazırlıyorum ki sen rahat edesin diye.
Hadi. Tamam süper.
Sorma sayıp hangi yemekleri yapacaksınız Bülent Bey?
Ben salatayı yapacağım.
Ve baget.
Bir de bageti yapacağım. Bir de patlıcan kebabı.
Ha, onu ben yapacağım şimdi.
Onu yapacaksın. Humus.